Evet sevgili dostlar, sevgili canlar. Bugün de yeğenim Ali ile buluştuk yine.
Evet abicim.
Şöyle görüşlerinizi de alalım. Pehlivan Müzik olarak bugün de neredeyiz? Ovacık'ta Halil Duman'ın düğünündeyiz. Amcamın düğününde.
Evet.
Evet kardeşim, sen de tanıyalım yakından şöyle.
Ben Kerem Akcan, Gölhisar'dan geldik. Bugün bu güzel otelimizi bir davul zurna resital yapacağız.
Hoş geldiniz. İnşallah. Evet Ali'ciğim, senden şöyle bir dörtlük alalım. Bu işe tabii gönül verdin.
Tabii tabii. Evet abi.
Çocukken başladın biliyorum. Küçüklüğünü biliyorum.
Çocukken başladık, evet. Evet abi.
Babanla da dostuz zaten yıllardır.
Evet abi, evet.
Çok iyi yakından tanıdığım bir ailenin oğlusun.
Evet abicim.
Kişiliğinle, sanatınla on numarasın.
Evet abicim. Eyvallah.
Her zaman her yerde izleniyorsun, seviliyorsun.
Evet. Eyvallah. Eyvallah.
Böyle devam et. Zaten devam edeceksin Allah izin verirse.
Evet abicim.
10 numarasın. Perfectsin. Devam diyoruz.
Evet abicim.
Uzun zurna var, kısa zurna var, zipsi var, kaval var.
Evet abi. Var.
Evelallah üflemede hepsi var.
Evet abi.
Davul zaten çekirdekten biliyorum. Çocukken çalıyordun.
<laughs> Aynen.
<laughs> Benim gibi sonradan başlamadın. Ben 50 yaşında sonra başladım ama biz de Pehlivan Müzik olarak her zaman her yerdeyiz.
Evet, estağfurullah abi. Evet.
Bizi izlemeye devam edin diyoruz. Şimdi Ali'cimle şöyle bir kısa bir yöreden bir kısa dörtlük alıyoruz.
Yöreden.
Ben de dilimin döndüğü kadar bir türkü çığırmaya çalışacağım. Deha, deha. İşte bu. Helal olsun. Var sende bu. Ya da gecelerde kalkar kalkar of ağlarım, ağlarım of. Şu zavallı gönlümü de be yarim siz de beyler of of neylerim of.
Derdehalarda genç Halim. Of, genç Halim. Of. Ömürlü ol dayım, ömürlü ol. Helal olsun.